Barış Manço işte adam olacak çocuk yapıyor. İşte mini mini bir kuş doğmuştu bilmem bilmem falan filan. Bize dedi ki Ahmet, Bahadır siz de çalın. Ya dedik Barış ne çalacağız Allah aşkına, mini mini bir kuş doğmuştu onu mu çalacağız daha filan demişsin bilmem ne falan. Öyle düşünme dedi. Nasıl düşüneyim dedim. Şöyle düşün dedi. Biz dedi çocuklara o kadar önem veriyoruz ki Ahmet abileri bile onlara eşlik ediyor dedi. Bak benim bugün burada işte çocuklara ders verdiğim bir okulum var. Bunların hepsi o lafın arkasından gelmiş şeyler. O gün o yarışmaya gelen çocukların torunları neredeyse bize buraya derse geliyor. Ne güzel bir şey oldu. Yani e, derdi ki bana, iki çocuk fazladan ıspanak yese bu programı yapmaya değer. Öyle bir özverisi vardı insanlara karşı Barış'ın. Barış'ın da, Cem'in de, Bahadır Akkuzu'nun da. Üçünün de toprağı bol olsun. Çok önemli dostlardı. Bayrak taşınıyor. Benden sonra inşallah taşıyacak birileri çıkar.